Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda türevde önemli bir yere sahip olan maksimum ve minimum problemlerinden bahsedeceğiz. Bu konuyla alakalı çok ekstra bir bilgiye gerek yok. Sadece birinci türevin sıfıra eşitlenerek bir fonksiyonun yerel maksimum ve yerel minimum değerlerini bulduğumuzu bilmek yeterli. Uğraştığımız fonksiyona göre de birinci türevi sıfıra eşitlediğimiz zaman fonksiyonun direktmen maksimum veya minimum değeri belirlenebiliyor. Bununla alakalı yöntemi de şöyle kısaca özetleyecek olursak, problemde en büyük veya en küçük değeri istenilen ifadenin formülü yazılır, böylece fonksiyon oluşturulur. Eğer fonksiyon yoksa bir fonksiyon oluşturmamı söylüyor. Sonra oluşturulan fonksiyon tek değişkenli değilse tek değişkenli hale getirilmeli. Sonra bu tek değişkenli fonksiyonun türevi alınarak sıfıra eşitlenir. Bulunan kök veya köklerden hangisinin maksimum, hangisinin minimum olduğu belirlenmeli. Daha sonra belirlenen değer fonksiyonda yerine yazılırsa aslında y eşittir fx formatında verilen ifadedeki maksimum veya minimum değer belirlenmiş olur. Çünkü biz fonksiyonun birinci türevini sıfıra eşitleyerek x'e karşılık bir değer bulacağız. Daha sonra maksimum veya minimum değer de bu fonksiyonda o x'e karşılık gelen y değeri olmuş olacak. Eğer yöntem konusunda bir karmaşa yaşarsanız buradaki yöntemleri izleyerek kesinlikle sonuca ulaşabilirsiniz. Örnek 1'de fx eşittir x kare eksi 4x 6 fonksiyonunun alabileceği minimum değeri bulunuz diye soruyor. Burada yanlışlıkla maksimum yazılmış ama bu fonksiyonun minimum değeri bulunur. Hemen ne yapıyorduk? Birinci türevi sıfıra eşitliyorum. Birinci türev burada 2x eksi 4'tür. Bunu sıfıra eşitlediğimiz zaman x eşittir 2 noktasını bulurum. Dikkat ederseniz yöntemde bahsettiğimiz fonksiyon oluşturmayı direkt atlayarak fonksiyonun birinci türevini sıfıra eşitledim ve ona karşılık gelen x değerini buldum. Daha sonra bana verilen fonksiyonlar y eşittir fx formatında verildiğinden dolayı x'in yerine getirip 2 yazacağım ve y'nin minimum değerini belirleyeceğim. X'in yerine 2 yazarsam 2'nin karesinden 4, eksi 4 çarpı 2'den 8 artı 6. Bu da 2'ye eşitmiş. Demek ki bu fonksiyonun minimum değeri 2'ymiş. Burada direkt ben neden rahatlıkla minimum dedim? Çünkü buradaki parabolik ifadenin grafiğini çizmek isterseniz 2'ye 2 noktasını tepe noktası kabul eden ve kolları yukarı doğru olan bir paraboldür. Dikkat ederseniz alabileceği minimum y değeri 2'dir. Bunun haricinde alabileceği bütün değerler her zaman 2'nin üstünde olacaktır. Ama bunu her zaman göremeyebiliriz. Bazen ne yapmamız gerekiyor? F'in birinci türevinde 2 değeri. F'in birinci türevi olan 2x eksi 4'e bakarsak bir 0 değeri yazdığım zaman eksi, kökte işaret değişecek artı.
O zaman bunun üzerinden fonksiyona nasıl bir yorum yapabiliyorum? Birinci türevin eksi olduğu yerde azalan, artı olduğu yerde artan, görmüş olduğunuz gibi şurada bir yerel minimum değeri var ve fonksiyonun özelliğinden dolayı da aslında o yerel minimum değeri fonksiyonun direktmen minimum değeri oluyor. İster parabol bilginizi kullanarak isterse türev bilginizi kullanarak her türlü bir minimum değere sahip olduğunu belirleyebilirim. O zaman bu sorunun cevabı y'nin karşılığında bulunan 2 ifadesidir. Örnek 2'de toplamları 12 olan iki tane sayının ilk olarak çarpımlarından alabileceği maksimum değeri bulunuz diye başlıyor. Ben şimdi toplamları 12 olan iki tane sayının ne olduğuyla bir başlayayım. İki tane sayı yazarım. Biri x, biri y olsun. Bunların toplamları 12'ymiş. A şıkkında da ben bir fonksiyon oluşturmalıyım. Çünkü bana fonksiyon verilmemiş. Çarpımlarının alabileceği maksimum değer dediğine göre yani benden bu x ile y'nin çarpılmasını istiyor. X çarpı y. Ama hatırlarsanız fonksiyonu tek değişkenli yazmam lazımdı. X'e ya da y'ye bağlı fark etmez. İkisinden biri cinsinden yazmam lazım. Ben burada y'yi çekersem 12 eksi x'e eşittir. Daha sonra y gördüğüm yere getirip 12 eksi x yazarsam buradaki fonksiyonu x'e bağlı bulmuş olurum. O zaman benim fonksiyonum nedir? 12x eksi x kare. Maksimum veya minimum değer için ne yapıyordum? Birinci türevi 0'a eşitliyordum. Yani 12 eksi 2x ifadesi 0'a eşit. Yani x eşittir 6. Ama maksimum değer 6 değildi. Kesinlikle yanılmıyoruz. Sonra bu 6 değerini getirip fonksiyonda yerine yazıyorum. Çünkü y eşittir f6'daki y değeridir maksimum olan. F6 dediğimiz değerse 6 çarpı 12 eksi 6'dan direktmen 36 olarak bulunmuş olur. Ha, hocam ben birbirine en yakın olan 6 6 sayıların çarpımında zaten maksimum olduğunu biliyorum. Tamam, bu şekilde yapabilirsiniz. Ama bu bir türev sorusu olduğu için ayrıntılı bir şekilde açıklamış olduk. B şıkkına baktığımız zaman da birinci sayının karesi ile ikinci sayının çarpımının alabileceği en büyük değeri bulunuz diye soruyor. O zaman oluşturacağım fonksiyonda birinci sayının karesi ile ikinci sayının çarpımı diyeceğim. X artı y dediğimiz ifade 12'ye eşit olduğundan buradan yine y'yi yalnız bırakırsam 12 eksi x olarak yazarım. Ve fonksiyon tamamıyla x'e bağlı olarak x kare çarpı 12 eksi x olarak bulunmuş olur. Bu da aynı zamanda 12x kare eksi x küptür. Buradan maksimum değer için birinci türevi 0'a eşitlemem lazım.
F'in birinci türevi 24x eksi 3x karedir. Bunu sıfıra eşitlediğimizde 3x ortak parantezinde 8 eksi x yazabilirim. Bu durumda köklerden biri 0, bir tanesi de 8'dir. Ama bu köklerden hangisi maksimum, hangisi minimum? Bunu iki farklı yolla yapabilirsiniz. Birincisi, getirip f fonksiyonunda x yerine 0 yazarsınız. 0'ın karesi çarpı 12 eksi 0'dan sonuç 0 çıkar. Sonra getirip x yerine 8 yazarsınız. 8'in karesinden 64, 12 eksi 8'den de burada 4 gelir. Bu da eşittir 256 bulursunuz. Zaten büyük olan 256 olduğundan direktmen 256'nın sonuç olduğunu söyleyebilirim. İkinci olarak birinci türevin artan azalan olduğu aralıklar üzerinden yorum yapabiliyorum. Bunun köklerini ben 0 ve 8 olarak buldum. F'in birinci türevi nerede artı nerede eksi onu belirleyeyim. Mesela şuradaki 2 değeri için f'in birinci türevinde x yerine getirip 2 yazarsam pozitif çıkıyor. O zaman bu aralıkta pozitif. Her kökte işaret değişeceği için kalan aralıklarda da negatif. O zaman buradan f fonksiyonunun azalan, artan ve azalan olduğunu söylerim. Arttıktan sonra azaldığına göre fonksiyonun yerel maksimum noktası 8 olarak bulunmuş olur. O zaman benim maksimum değer için ne yapmam lazım? F8'i hesaplamam lazım. O da ne çıkıyor? Yine 256 çıkıyor. C şıkkında da birinci sayı ile ikinci sayının küpünün çarpımının alabileceği diyor. Birinci sayı x'tir, ikinci sayı y'dir. Y'nin küpünü soruyor. Şimdi fonksiyonu o zaman ben x çarpı y küp olarak belirlemem lazım. Bu iki sayının toplamının 12 olduğunu biliyorum. Y küpe dokunmazsam daha rahat işlem yaparım. Bu sefer x'i çekeyim, 12 eksi y olur. Bu durumda fonksiyonu y'ye bağlı yazmış olurum. 12 eksi y çarpı y küpten bu fonksiyonu 12y küp eksi y üzeri 4 olarak bulmuş olurum. Buradan da fonksiyonun birinci türevini sıfıra eşitleyerek maksimum veya minimum değerlerini belirleyebiliriz. Burada fonksiyonun birinci türevini alırsam 3 başa geldi, 36y kare eksi 4y küp. Bu ifadeyi sıfıra eşitlediğimizde 4y kare ortak parantezinde 9 eksi y eşittir 0 yazabilirim. Y eşittir 0 çift katlı kök oldu. Y eşittir 9 değeri ise tek katlı kök olmuş oldu. Yine buradaki iki yöntemi kullanabilirim. Bir tanesi nedir? F0 ve F9'u bulmak. F0 dediğimiz ifade direktmen 0 çıkacaktır. F9 dediğimiz ifade de 12 eksi 9'dan 3 çarpı 9'un küpü.
9'un küpü dediğimiz ifade de 3 üzeri 6'dır. Bu da totalde 3 üzeri 7'ye eşit olacak. İkinci olarak birinci türev üzerinden işlem yaparsam 0'da çift katlı kök var, 9'da tek katlı kök var. 0 ile 9 arasındaki bir 2 değeri için birinci türeve bakıyorum. 2'yi yerine yazdığım zaman pozitif çıkacaktır. Tek katlı kökte işaret değişmeyecek. Burada da eksiye dönecek. Ben burada birinci türev üzerinden f fonksiyonuna artıyor, artıyor ve azalıyor yorumu yaparım. Görmüş olduğunuz gibi 9 değerinde yerel maksimuma sahiptir. Bundan dolayı yine benim gidip direktmen f9 değerini hesaplamam lazım. Aynı şekilde 3 üzeri 7 sonucunu bulabiliyorum. Bu örnekle karşımıza gelebilecek farklı farklı durumlarda neler yapmamız gerekiyor? Fonksiyonu nasıl oluşturuyoruz? Nasıl tek değişkene dönüştürüp türevini sıfıra eşitleyerek sonuca ulaşıyoruz? Bunları görmüş olduk. Gayet geniş kapsamlı bir örnekti. Örnek 3'te koordinat düzleminde verilen fx eşittir x kare eksi 3x artı 6 parabolü üzerindeki bir noktanın koordinatları toplamının alabileceği en küçük değer nedir diye soruyor. Şimdi koordinat düzlemindeki noktalar toplamı. Buradaki parabole yakın bir ifade çizdiğimiz zaman şöyle bir şeydir. Bunun üzerindeki bir x değeri aldığımız zaman buna karşılık gelen bir de y değeri vardır. Ve bu koordinat nedir? X virgül y şeklinde yazılır. O zaman koordinatları toplamı demek aslında x artı y. Buradaki f ile karışmasın diye bu sefer fonksiyonuma g diyeyim. Bu g'nin x artı y olması lazım. Ama fonksiyon şu an iki değişkenli, tek değişkene düşürmeliyim. Bana verilen fonksiyonların hepsi y eşittir fx formatında veriliyor. X'in yerine değer koyuyorsun. Karşılığında y eksenindeki değeri buluyorsun. Bu da x'in karesi eksi 3x artı 6'ya eşitmiş. O zaman ben y gördüğüm yere x kare eksi 3x artı 6 yazabilirim. X artı x'in karesi eksi 3x artı 6, bu ifade de x kare eksi 2x artı 6'ya eşit oldu. Fonksiyonu da x'e bağlı yazmış oldum. Yani gx eşittir x kare eksi 2x artı 6. Birinci türevini de sıfıra eşitlemem lazım. Birinci türev 2x eksi 2, o da eşittir 0 dersem buradan x eşittir 1 de en küçük veya en büyük değer alacak. Soru da zaten en küçüğü sorduğu için aslında direkt ben g1 en küçük değer olur. G1 de 1'in karesi eksi 2 çarpı 1 artı 6'dan dolayı 5 olarak bulunur. Bu sorunun cevabı da 5'tir. Eğer tereddüt yaşarsanız bir köküne göre durumunu incelerseniz birinci türevde birden küçük bir değer yazdığınız zaman negatif, büyük bir değer yazdığınız zaman pozitiftir. O zaman f'e yorum yaptığım zaman ne oluyor? Azalıyor, artıyor. Görmüş olduğunuz gibi bir değerinde yerel minimum değere sahiptir. Yani en küçük değerini bulursunuz.
Şimdi örnek 4'e bakalım. Eksi 2'ye 3 noktasından geçen pozitif eğimli bir doğru ile x, y eksenleri arasında kalan üçgenin alanı en az kaç birim karedir diye soruyor. Eksi 2'ye 3 noktasını ben şu şekilde gösterirsem bu noktadan geçen doğruyu da şurada görmüş olduğunuz doğru olarak ifade edebilirim. Herhangi bir d doğrusunu da ben y eşittir mx artı n formatında yazıyordum. Bu doğru eksi 2'ye 3 noktasından geçiyorsa her zaman birincisi x eksenindeki değeri, ikincisi de y eksenindeki değeri gösteriyordu. Ve burada görmüş olduğunuz denklemi sağlamak zorunda. O zaman y gördüğüm yere 3 yazayım. M, x gördüğüm yere eksi 2 yazayım artı n. Bu durumda n dediğimiz ifade 2m artı 3'e eşittir. Bu burada bir dursun. Daha sonra üçgenin alanı için burada görmüş olduğunuz kenarla burada görmüş olduğunuz kenarı çarpıp 2'ye bölmem lazım. Çünkü aradaki açı 90 derece. X eşittir 0 dersem y eşittir n değerini elde ederim ve buradaki değer n'dir. Eğer y eşittir 0 dersem mx artı n 0'a eşit olur. Buradan x'i eksi n bölü m olarak bulurum. O zaman buradaki değer de eksi n bölü m'miş. Fonksiyonu oluşturacak olursak buradaki n değeri ile burada görmüş olduğunuz eksi n bölü m yerine zaten eksi tarafta olduğu için n bölü m yazayım. Bu değeri sonra bir de 2'ye bölmem lazım. Bu da eşittir n kare bölü 2m olacaktır. Fonksiyonu tek değişkenli hale getirmek için n yerine de burada bulduğumuz 2m artı 3 ifadesini yazarsak fonksiyonum 2m artı 3'ün karesi bölü 2m olarak bulunmuş olur. Burada fonksiyonun türevini sıfıra eşitlemem gerekiyordu. Bölüm şeklinde bir ifade olacağından dolayı yukarıdaki ifadenin türevi 2 başa geldi. 2m artı 3'ün birinci kuvveti içinin türevinden 2 çarpı alttaki ifade. Eksi yukarıdaki ifadenin kendisi çarpı 2m'in türevinden 2 bölü alttaki 2m'in karesinden de 4m kare bulunmuş oldu. Bu ifadeyi toparlarsak 2m artı 3 parantezinde 2, 2, 2 bir de m var. Burada 8m geldi. Eksi 2m artı 3'ü başa yazdım. Bir tane daha 2m artı 3 var. Onu da 2 ile çarpıp başında eksi ile yazarsam eksi 4m eksi 6 olarak bulmuş olurum. Bölü alt tarafta da 4m kare ifadesi var. Biraz daha düzgün bir şekilde yazarsam 2m artı 3 çarpı buradan 4m eksi 6 kaldı. 4m eksi 6 bölü 4m kare elde etmiş olurum. Birinci türevi sıfıra eşitleyerek de yerel maksimum ve yerel minimum noktalarını belirleyebiliyordum. Burada bu değerin sıfıra eşit olması için yukarıdaki ifadelerin direktmen sıfıra eşit olması gerekiyor.
O zaman 2m artı 3'ten köklerden bir tanesi eksi 3 bölü 2, 4m eksi 6'dan dolayı köklerden diğeri de 3 bölü 2 olarak bulunmuş olur. İşaret incelemesinde normalde alt tarafın kökü de işleme katılmalı ama alt tarafta m kare olduğundan dolayı daima pozitiftir. Sadece sıfırda bir kök inceleme durumu var. Ama buradaki sıfır işaret değiştirmek için kullanılacak sadece. İşareti de değiştirmediği için bizi ilgilendirmiyor. Buradan f'in türevinde işaret incelemesi yapacak olursam köklerimden birisi eksi 3 bölü 2, birisi de 3 bölü 2'dir. Mesela bunun sağ tarafında kalan iki değerine baktığımda burası artı, burası artı, aşağısı artı, o zaman burada artı olacaktır. Her kökte işaret değişeceğinden dolayı eksi artı şeklinde devam edecek. Bunun üzerinden f'e nasıl bir yorum yapacağım? Bu aralıkta artan, burada azalan, burada artan. Yani eksi 3 bölü 2 de yerel maksimum, 3 bölü 2 de ise yerel minimum noktasına ulaşacaktır. Bana en az kaçtır diye sorduğuna göre o zaman benim m yerine 3 bölü 2 yazmam gerekiyormuş. Peki fm dediğimiz ifade neydi? 2m artı 3'ün karesi bölü 2m. M'in yerine de 3 bölü 2 yazarsam burada 2 çarpı 3 bölü 2'den 3 geldi. 3 ile topladım 6. 6'nın karesi 36. Burada m'in yerine 3 bölü 2 yazarsam 3. 36 bölü 3 de burada görmüş olduğunuz üçgenin alanının alabileceği en küçük değermiş. Örnek 5'te de hipotenüs uzunluğu 4 kök 2 birim olan bir dik üçgenin alanı en fazla kaç birim kare olur diye soruyor. Bir tane dik üçgen çizmem lazım ki burada hazırda var. Şuna dik diyeyim. Hipotenüsünün 4 kök 2 olduğunu söylüyorum. Bu durumda bu üçgenin alanının maksimum değeri nedir diye soruyor. Benim bunun için bir fonksiyon oluşturmam lazım ve tek değişkenli olması lazım. Bu kenara x, bu kenara da y dediğimiz zaman direktmen x çarpı y bölü 2 olarak yazabilirim. Ama tek değişkenli hale getirmeliyim. X'in karesi artı y'nin karesi eşittir 4 kök 2'nin karesinden 32'dir. Buradan y'yi yalnız bırakırsam y eşittir karekök içerisinde 32 eksi x kare olarak bulunabilir. Sonra getirip yerine yazarsam x çarpı karekök içerisinde 32 eksi x kare bölü 2. Görmüş olduğunuz gibi fonksiyonu x'e bağlı olarak ifade ettim. Burada tek değişkenli fonksiyonu bulduğumuza göre direktmen türevi alıp sıfıra eşitleyebilirim. O zaman f'in türevi eşittir 1 bölü 2 katsayısını başta yazarsam burada çarpım türevi var. X'in türevinden 1 geldi. Sonra karekök içerisinde 32 eksi x kare artı x'in kendisi çarpı kareköklü ifadenin içinin türevi bölü 2 tane kendisinden 32 eksi x kare. İkiler birbirini götürürse artı ile eksinin çarpımından aradaki işaretim eksi olacak.
O zaman 1 bölü 2 ortak parantezinde karekök içerisinde 32 eksi x kare eksi x kare bölü karekök 32 eksi x kare olarak bulunmuş olur. Şuradaki parantezi kapamayı da unutmayalım. Birinci türevi bulduğumuza göre birinci türevi sıfıra eşitleyerek yerel maksimum ve yerel minimum değerlerini belirleyebilirim. 1 bölü 2 zaten katsayıdır. Önemli olan buradaki ifadenin direktmen sıfıra eşit olması. O zaman ben buradan 32 eksi x kare eşittir x kare bölü karekök 32 eksi x kare yazabilirim. Her iki tarafı da karekök 32 eksi x kare ile çarparsam burada 32 eksi x kare kaldı. Bu da eşittir x kare olarak bulunur. Sonra x kareyi sağ tarafa attığımız zaman 32 eşittir 2x kare. Buradan x karenin 16 olduğunu söylerim. X dediğimiz değer ya 4'tür ya da eksi 4'tür. Buradan hangisi bana maksimum değeri veriyorsa oradan sonuca varabilirim. Buradan sonra kullandığımız iki tane yöntem vardı. Bir f eksi 4'e hesaplarım, bir de f4'e hesaplarım. Hangisi daha büyük gelirse sonucum odur. Eksi 4'ü yerine yazdığımız zaman burada eksi 4 gelecek. Sonra 32 eksi 16'dan kök 16, o da kök dışına çarpı 4 olarak gelir. Bölü 2. Buradaki sonuç eksi 8 olarak bulunur. 4 yazdığımızda da 4 çarpı 32 eksi 16'dan kök 16 kalır. Bu da 4'tür. Bir de bölü 2 var. Buradaki değer de 8 olarak bulunur. Zaten eksi alan değeri olamayacağından dolayı buradaki artı 8 benim sorumun cevabı olarak bulunmuş olur. Ama ben ille türev incelemesi yapmak istiyorum derseniz f'in birinci türevinde eksi 4 ve 4 köklerini araştırırsanız aradaki bir 1 değeri için mesela burası 1 olur. Şuradan zaten artı gelecek. Aşağısı da artı. O zaman burası tamamen artı. Köklerde işaret değişeceği için eksi eksi. Buradan f'e yorum yaptığımda azalıyor, artıyor ve azalıyor derim. Burada yerel minimum, burada da yerel maksimum değerini elde ediyorumdur. Bu durumda ne olmuş oluyor? 4'te maksimum buluyormuşum. O zaman f4'e hesaplayacağım. Buradan yine 8 sonucuna ulaşabilirim. Son olarak örnek 6'ya bakalım ve videoyu bitirelim. Dik koordinat düzleminde iki köşesi x ekseni üzerinde, diğer iki köşesi y eşittir 12 eksi x kare parabolü üzerinde bulunan ve bu parabol ile x ekseni arasında kalan dikdörtgenler çiziliyormuş. Buna göre çizilebilecek dikdörtgenin alanı en fazla kaç birim kare olabilir diyor. Bu ifadeyi canlandırırsam 12 eksi x kare parabolü 12 noktasından şöyle kolları aşağı doğru olan bir paraboldür. İki köşesi x ekseni üzerinde diyorsa o zaman şu şekilde x ekseni üzerinde bulunan ifadelerden bahsedeceğim. Diğer iki köşesi de bu parabol üzerinde yer alıyorsa o zaman benim ne yapmam lazım? Diğer iki köşesini de şu şekilde yazdığım bir tane dikdörtgen çizmem lazım.
Ve burada çizmiş olduğum dikdörtgenin alanının maksimum değerini bana soruyor. Burada isterseniz tamamını hesaplayabilirsiniz ya da yarısını hesaplarsanız en son 2 ile çarparak tamamını bulursunuz. Buradan aldığınız değer direktmen x'tir. Çünkü burası x ekseni, burası da y ekseni. Ve buna karşılık gelen değer de y olsun. O zaman benim fonksiyonumu x çarpı y olarak belirlemem gerekiyor. Ama burada iki farklı değişken var. Öncelikle bunu tek değişkene indirgeyelim. Verilen fonksiyonlar her zaman y eşittir fx formatında veriliyordu. Ve burada y'nin de 12 eksi x kareye eşit olduğu söyleniyor. O zaman buradaki bir x değeri y'ye karşılık geliyorsa, y de 12 eksi x kareye eşitse ben burada y gördüğüm yere 12 eksi x kare yazabilirim. Yani bu ifade x çarpı 12 eksi x kare olarak bulunmuş olur. Demek ki benim fonksiyonum x'e bağlıymış. Biraz daha düzenlersem 12x eksi x küp olarak da bu ifadeyi bulabilirim. Şimdi sırada fonksiyonun türevini bulup sıfıra eşitlemek var. Burada rastgele bir f yazdık. Bunu buradaki f ile karıştırmayın. Genel olarak y eşittir fx ifade ediyorduk. Öyle rastgele yazmış olduk. F'in türevi dediğimiz ifade 12 eksi 3x karedir ve benim bunu sıfıra eşitleyerek köklerini incelemem lazım. 12 eşittir 3x kare olacak. Buradan x kare dediğimiz değer 4'e eşit. Yani x'in alabileceği değer ya 2'dir ya da eksi 2'dir. Peki ben bunların hangisinde maksimum değere ulaşacağım? Aslında bariz bir şekilde eksi 2'de negatif, 2'de de pozitif bir değer çıktığı görülüyor. Sadece oradan yola çıkarak bile direktmen 2'nin maksimum olduğunu söyleyebiliriz. Ama ezbere konuşmayalım. İlk yöntemimiz neydi? F eksi 2 ve f2 değerlerini bulmak. F eksi 2 dediğim değer eksi 2 çarpı 12 eksi eksi 2'nin karesinden 4 gelecek. 2 çarpı 8'den eksi 16 olarak bulunacak. F2 dediğim değer de 2 çarpı 12 eksi 4 gelecek. Buradan da yine 16 olarak bulunur. Büyük olan artı 16 benim istediğim değerdir. Ama bu sonuç değil. Ben burada ne yaptım? Yarısını hesapladım. Bir 16 da bu tarafta olacak. O zaman benim sorumun cevabı 32 olarak bulunmuş olur. İkinci olarak ben direkt maksimum ve minimum değere bakmak istiyorum derseniz birinci türevde bulduğunuz kökler eksi 2 ve 2'dir. Ve türeve ait fonksiyon da burada görmüş olduğunuz 12 eksi 3x kare. Eğer ben bunların arasındaki sıfır değerini alırsam direktmen 12'den artı çıktığını görüyorum. Köklerde de işaret değişecek. Bu durumda ne diyorum? F fonksiyonu bu aralıkta azalıyor, bu aralıkta artıyor, bu aralıkta azalıyor. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi yerel maksimum değerine sahip.
O zaman zaten 2'yi kullanmam gerektiğini ve f2'den 16 bulmam gerektiğini direkt de görmüş oluyorum. Eğer yarısı 16 ise da kalan yarısı da 16'dır ve sonuç direktmen 32'dir. Ben bu yarısı işlemini sevmedim derseniz bu taraf x ise bu tarafta eksi x'tir ama uzunluk olarak baktığınızda 2x yazmanız gerekiyor. Bu durumda fonksiyonu da 2x çarpı 12 eksi x kare olarak bulursunuz. Zaten yine burada bulmuş olduğunuz 16 değerini 2 ile çarpmış oluyorsunuz. Böylece maksimum minimum problemleri ile ilgili ilk dersimi bitiriyorum. Bir dahaki dersimizde örneklerle devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.